Adam yapsana. Yakalandı. Gel. Tamam. Nereye gidecek? Ceyda nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyiz. Siz nasılsınız?
Tamam sizi alsak.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
İyiyiz efendim, siz nasılsınız?
Biz kavga ettiğiniz, e, evlere ayırdığınız haberler çıktı.
Evleri henüz ayırmadık ama ayırmak üzereyiz.
Neden?
Ceyda. Ya ben ondan ayırabilirim evimi. Nedenini söylemeyeyim ister. <laughs> Ay telefonum düştü.
Allah buyurun. Tweet atıyordunuz herhalde.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Sen niye ayırıyorsun, ayırıyorsun? Ben bir şey söyleyeceğim. Biri ayıracaksa o da benim.
Hayır ben ayıracağım evleri. Ya bir şey söyleyeceğim.
Ben dedim ilk.
Neden?
Hayır ya bu ne yapıyor? Bunun yüzünden ben evimi ayırmak istiyorum. Bunu ben ilk açıkladım. Şimdi şimdi farklı göstermeye çalışıyor.
Küsse geç, geçmeye çalışıyorum tabii ki de. Ama bir şey söyleyeyim.
Neden? Çünkü yaptıkları bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, altı değil, yedi değil, sekiz değil, dokuz değil, on değil, on
Ne yapıyor peki? Söyle bakayım.
Ceyda.
Sevgilileri mi?
Bir dakika.
Sebep?
Abi ben
Şöyle bu tarafa biraz gelirseniz evet. Gel abi. Şöyle biraz bu tarafa gelirseniz evet.
Neden ra neden rahatsızsın yani?
Geleyim.
Ay düşüyorum ya.
Aman. Aman. Evet. Nedir efendim rahatsızlık?
Bir dakika hiç nedir rahatsızlığın yani nedir?
Evet Ceyda Hanım nedir?
Yani nedir?
Mesela örnek vereyim. En son yaptığın aklıma geliyor.
Ya neyse sevgililerimden mi rahatsız oluyorsun?
Ne yaptı?
Neden rahatsız?
Çok mu sevgilisi var?
Niye öyle bir söylenti mi çıkmış?
Ne bileyim sevgililer. Hayır öyle dediniz ya o yüzden.
Hayır siz dediniz değil Ben mi dedim?
Ha okey, eyvallah. De- Evet.
Öyle mi dedim?
Ceyda nedir sebep?
İçki yasak ha haberiniz olsun.
Peki alkol yasağı ne düşünüyorsun?
Ya.
10 ile 6 arasında ne düşünüyorsunuz?
Biraz önce fotoğraf paylaştılar alkolsüz.
Aa siz bizi Twitter'dan takip ediyorsunuz.
Ya acayip gece kom olarak ciddi şekilde takip ederiz.
Ya biz de sizi çok seviyoruz gerçekten.
Eyvallah.
Hayır çok sempatiksiniz.
Ben şu an biraz e, ayran içtiğim için.
Ayran kafası mı?
<laughs> Hayır. <laughs> Yani o yüzden fazla konuşmak istemiyorum. Ayran çarpar biliyorsun.
Peki e, Esra Hanım'ın polislerle yaşadıkları için ne düşünüyorsun?
Ayran mı çarptı?
Esra'nın yaşadıkları için ne düşünüyorum?
Evet.
Ya ben anlamıyorum. Bu kanallar, kameralar e, değişik değişik olduğu için hepsi ayrı ayrı açıklama yapmak istiyorum. Bunları kaydedeceğim.
Tamam.
Sorduklarına böyle basacağım bu mikrofona.
Bir daha mı söyleyeceksin?
Ondan <laughs> sonra o kendi kendine konuşacak. Yani rahatsız oluyorum. Çünkü yapmaması gereken şeyleri yapıyor. Aklını başına devşir diyorum. Biraz
Polis dövmüş bir de. Değil mi?
Ya neyse bu konuyu kapatalım. Bana kırmızı yakışıyor mu sizce?
Yakışıyor evet.
Ay bence kırmızılar ne kadar güzel olmuş değil mi?
Evet.
Çok yakışıyor. Ama yani elim kırık. Yani ona rağmen ama hiç boş verin söylemeyeyim.
Elinizde evet, ne oldu geçmiş olsun.
Ama ona rağmen yakışmış değil mi?
Evet.
Yani çok yakışmış yani. Sizce yani ben mi güzelim Ceyda mı?
Valla e, Ceyda genç olarak hanginiz?
Ceyda Hanım hiç dinlemiyorsun.
Biz ikiniz de güzelsiniz ama bilmiyorum.
Ee, ben taksi istiyorum. Taksi.
İstikamet neresi?
Ee, istikamet bir arkadaşımızın doğum günü var. Oraya gideceğiz.
Home Party var.
Yok canım.
Gece kulübü.
Yok maskarette.
Hadi iyi akşamlar.
Evet, iyi eğlenceler.
Maskarette bekleriz. Gelirseniz bekleriz.
Aman aman aman.
Ah!
Tamam dur yardım et.
Ceyda bana laf söyledin Allah'ın sopası yok gördün değil mi?
Oo.
Ay, Bir dakika şey. Ceyda gel buraya. Hayır buraya gel.
Kapıyı kapatır mısın?
Hayır şeyle gideceğim. Hayır arkadaşımızla gideceğim.
Ya kapıyı kapat.
Biz böyle gidelim o zaman. Tamam.
Lan İsmail aldın mı seni ya? Ne haber? Boşandık.